yirmi sekiz borsasının üyesi Phillip Capital sunar.
Ben Öykü Cengiz, Stüdyo Londra başladı. Hoş geldiniz değerli izleyiciler. Muhammed Demir'le birlikte gündemi değerlendireceğiz. Hemen dönelim. Sayın Demir merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ee, şimdi İngiltere'de enflasyon ikinci ayda da düşüşünü sürdürerek yıllık yüzde on nokta beşe geriledi. Ancak yine de çift hanede kalmaya devam etti. Verileri nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, İngiltere'de diğer dünyanın geriye kalan hani Batı ekonomilerinde olduğu gibi enflasyonda e, geri geri gelme e, trendine girdi. Bir şekilde yavaşlamaya başladı ama e, hala yukarılarda seyrediyor. E, Avrupa'ya, Amerika'ya nazaran baktığınızda e, bir türlü e, daha ciddi bir kontrol altına alınamamış durumda. Maalesef orada bizim e, burada yaşadığımız e, politik sıkıntılar da oldu biliyorsunuz. E, iki tane başbakan değiştirdik arada. E, özellikle geçtiğimiz yıl e, tüm dünya ekonomiyle boğuşurken biz biraz daha e, politik meselelere daldık burada. E, orada da tamam başbakanlar değişti, işte Boris Johnson gitti, Liz Truss geldi. Çok kısa bir kırk beş günlük bir başbakanlık yaptı. E, o dönemde de çok e, saçma sapan bir e, bütçeyle geldi. E, bu bütçeyle birlikte bir dolara kadar neredeyse gerilemişti bizim e, pound dolara karşı. E, zannedersem yirmi altı Eylül, yirmi dokuz Eylül civarında. Ondan sonra e, tekrar başbakanımızı değiştirdik. E, Rishi Sunak geldi ama e, ona da e, ona karşı olan da güven çok fazla değil piyasada aslında. Yani her ne kadar e, finansal piyasalar biraz daha fazla güvense de bu sefer de arkasında çok ciddi bir politik desteği olmamasından kaynaklı bir e, sıkıntısı var hükümetin, ülkenin diyelim. E, çünkü hali hazırda muhalefet buradaki İşçi Partisi ve Muhafazakar Parti'nin en son yirmi beş yirmi altı puan önünde gidiyordu. E, dolayısıyla zor günler geçiriyor İngiltere. Diğer Batı e, akranlarına nazaran, e, Batı ekonomisindeki akranlarına nazaran. Ama en azından e, enflasyonun e, tepe noktası yapıp gerilemeye başlaması olumlu oldu. Tabii bunun yanında e, Merkez Bankası'nın e, sıkılaştırmaya devam edeceği beklentileri de bunun üzerinde etkili oluyor. E, diğer taraftan baktığınızda e, piyasadaki e, talepte daralma var. Biraz iç piyasadaki talepte daralma var. Ondan dolayı enflasyonun da gerilediğini söyleyebiliriz. Ama enflasyonu geriletmeye çalışırken e, hani ki çok da geriletemedik zaten farkındaysanız. Hala iki e, haneli basa, e, rakamlarda, iki, iki basamaklı e, rakamlarda. E, diğer taraftan ekonomide ciddi e, sıkıntılar oluşmaya başlayacak gibi duruyor. Dolayısıyla biraz daha sıkıntılı İngiltere tarafı. Özellikle bu mortgage tarafında ciddi e, sıkıntılar yaşanıyor. E, enerji tarafında şu an için gittik biz fiyatları Zannedersem Nisan sonuna kadar belli bir tavan fiyat konuldu. İşte doğalgaza, elektriğe vesaire. Ama ondan sonra enflasyonun asıl e, nerelerde olduğunu ondan sonra göreceğiz gibi. Çünkü çok çok soğuk da geçmedi bu sene. Kış geçtiğimiz yıllara nazaran. Dolayısıyla e, çok olumsuz etkisini hani devlet de görmedi o fiyat tavanından dolayı. Ama Nisan'dan sonra e, beklenenlerin daha altında, hani ortalamaların daha altında bir sıcaklık olursa, bir soğuk hava dalgası olursa, e, üst tavan da olmayacağı için o dönemde e, enerji fiyatları da e, biraz rahatladı biliyorsunuz bu petroldeki e, gerilemeyle, işte e, Avrupa'nın, Amerika'nın e, kendi e, rezervlerini doldurmasıyla, acil rezervlerini doldurmasıyla, e, yani önümüzdeki dönemde talebin artmasıyla birlikte, Çin'deki talebin artmasıyla birlikte eğer enerji fiyatlarında bir artış olacaksa ya da bu Rusya'dan kaynaklı arz tarafındaki azalmadan dolayı bir fiyat artışı olacaksa biz enflasyondaki sıkıntı geride kaldı diyemeyiz. En azından İngiltere için.
Peki Avrupa ülkelerinden gelen datalar sonrası Avrupa Merkez Bankası'nın yılın ilk toplantısından ne kadar faiz arttırımı yapmasını beklersiniz? Beklentiniz nedir bu yönde?
Ee, Avrupa'da da enflasyon geriliyor ama e, enflasyonun gerilemesine e, karşın elli baz puanlık bir artış yapacaklardır. Zaten e, o yönde de sözlü yönlendirme yapıyorlar hali hazırda. Yine Avrupa'da İngiltere'den hallice ama Amerika'nın daha gerisinde kaldı. Sebebi de bu faiz artışlarını bir şekilde daha geç başlamaları, işte kendi içlerinde bu faiz artışı ile ilgili kararları daha geç almaları ve uygulamalarından kaynaklanıyor. Bir de Avrupa içinde her ülkenin kendine özel bir durumu var, kendine göre bir durumu var. Baktığınızda bazı ülkeler diğer ülkelerden daha olumlu ilerliyorlar. Ne bileyim, Fransa biraz daha olumlu Avrupa'nın ortalamasına göre baktığınızda enflasyonla olan mücadelede. Ee, ama Avrupa tarafında hani ne çok ciddi yukarı yönlü mucizeler bekliyoruz açıkçası, ne de e, çok felaket senaryosu var. E, biraz piyasaların ortasında kalacak gibi, biraz daha e, ne diyeyim ortalama ya da ortalamanın biraz altında performans gösterir. Gerek hisse senedi endeksleri olsun, gerek ekonomisi olsun, gerek e, enflasyonu olsun. Çünkü e, çok atıl bir e, grup, e, çok hızlı karar alıp e, uygulayabilen bir grup değil. Kendi içinde de sosyal yapısı da farklı. E, öyle aldığı her kararı çok rahatlıkla uygulayabilecek bir noktada değil. E, yani mesela Fransa'da bir protesto kültürü var biliyorsunuz. En ufak e, şeyde hükümetle halkın anlaşmazlığında direkt e, protestolar başlıyor, sosyal e, sıkıntılar başlıyor. E, bunu hani e, bundan bahsetmişken tabii İngiltere'de de bunlar devam ediyor. Mesela önümüzdeki hafta e, zannedersem şeyler, e, hemşireler bu sefer e, greve gidiyorlar. Daha önce işte ambulans şoförleri greve, greve gitmişti, doktorlar greve gitmişti vesaire. Dolayısıyla aslında onun etkisini İngiltere'de de görüyoruz da İngiltere'deki e, etkisi, yani bunların ortaya çıkmasının sebebi aslında İngiltere'nin diğer ülkelere nazaran çok daha kötü durumda olması, yani enflasyonun çok daha yüksek olması ve buna e, karşın e, gerekli artışların yapılmamasından kaynaklanıyor.
Şimdi Avrupa tarafında yine lokomotif ülkeler var malumunuz, işte Hollanda'sıdır, e, Fransa'sıdır, e, Almanya'sıdır vesaire. Bunlar yine lokomotif olmaya devam edecek. Bunlar yine e, bütün birliğin geriye kalanını çekmeye devam edecek gibi e, ticaret fazlasından, işte ne bileyim e, enflasyonundan tutun da toparlanmasında genel e, G D P, gayri safi milli hasıla büyüklüğündeki hareketlerde. Ama çok çok olumsuz bir sene beklemiyoruz gibi Avrupa'da da. Yani e, büyük kısmını geride bıraktık diyebiliriz. Bu e, geçtiğimiz senedeki işte Ukrayna-Rusya geriliminden kaynaklı enerji fiyatlarının artışlarıyla ortaya çıkan işte enflasyon e, şeyinin, enflasyon e, sıkıntısının e, önemli bir bölümünü geride bıraktık. Çünkü en azından daha yüksek faiz oranlarımız var şu an. Ama e, tabii bunun da yavaş yavaş ekonomiye etkisini görmeye başlıyoruz. Özellikle en hızlı e, artışta bulunan mesela Amerika tarafında e, verilere baktığınızda tamam enflasyon çok daha iyi, ciddi e, kontrol altına alınmış durumda ama gelen makroekonomik verilere baktığınızda da orada yavaş yavaş e, resesyon ya da resesyona e, gönderecek, e, resesyona çekecek ekonomiyi e, emareler ortaya çıkmaya başladı.
Hı. Peki Avrupa Merkez Bankası faiz artırımlarına ne kadar devam edecek?
Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artırımlarına devam etmesi yani iki üç e, toplantıda yine artıracaktır diye tahmin ediyoruz. Yani bizim beklentimiz bu iki bin yirmi üçün ilk altı ayında, ilk yarısında faiz artışlarını kabaca tamamlarız e, Batı Merkez Bankalarında. Kimisinde işte e, Şubat'tan Mart'tan sonra görmeyiz. Kimisinde işte e, Mayıs, Nisan, Haziran civarında e, sonlanır diye tahmin ediyoruz. Ama artık e, ikinci yarıda ya biraz yatay seyrin izlendiği, hani biraz bekleyip görelim, e, taktiğinin uygulandığı, uzun vadeli etkilerini görelim, bakalım e, çok fazla, gereğinden fazla artırmış mıyız, ekonomi çok ciddi zarar görüyor mu diye gözlemlerin yapıldığı bir döneme girebiliriz. Eğer onların sonucunda da gerçekten ekonomik aktiviteyi çok olumsuz etkilemeye başlamışsa yavaş yavaş aslında e, faiz indiriminden de bahsedilebilir. Çünkü ne yaparsanız yapın e, etkisini özellikle faiz tarafında, enflasyon tarafında altı ay bir sene gecikmeli görüyorsunuz. E, zaten bu faiz artışları da biliyorsunuz ilk bu e, enerji krizi çıktığında işte e, Rusya-Ukrayna gerilimi çıktığında ne bileyim petrol fiyatları yüz yirmilere vesaire fırladığında e, ya da işte gıda fiyatlarında çok ciddi artış olduğunda merkez bankaları birdenbire müdahale etmediler. E, daha çok e, şey gibi bir yaklaşımları vardı. Ee, hani bu geçici, merak etmeyin, çok önemli bir durum yok, her şey kontrol altında diyorlardı. Orada biraz geç davrandılar. Ee, şimdi geç davranmalarının işte altı ay, dokuz ay sonrasında yavaş yavaş enflasyonun kontrol altına aldığını görüyoruz. Ee, rakamların yavaş yavaş aşağı gelmeye başladığını görüyoruz. E şimdi aynı şekilde de bu faiz artışının e, etkilerini E, şeyde göreceğiz, işte e, ev sektöründe göreceğiz, inşaat sektöründe göreceğiz, mortgage sektöründe göreceğiz, bankacılık sektöründe göreceğiz. Tabii ki bankacılık sektörünün kendisine göre artısı olacaktır faizlerin artışından dolayı ama diğer e, kaybettiği alanlarda olacaktır. E, dolayısıyla etkileri ortaya çıktıkça bu bizim e, yukarı yönlü faiz artış dönemi dediğimiz bu geçtiğimiz işte dokuz ay on aylık dönemin artık e, sonuna geldik mi, işte daha da aşağı yönlü gidecek miyiz? Hani faiz artırmaktan ziyade yataya alacağız işte ya da faiz düşecek miyiz? Onları tartışacağız. Bundan sonraki e, veriler daha çok ekonomiyle ilgili veriler olacak, takip edeceğimiz veriler.
Peki, e, F E D cephesine de geçmek istiyorum. Amerika'da bugün üretici fiyat endeksi açıklandı ve pandemiden beri en büyük düşüş kaydedildi. Bu düşüş e, Amerika Merkez Bankası'na faiz artışlarını yavaşlatmak için bir alan sağlayabilir mi? Öte yandan sanayi üretimi Aralık'ta tahminlerden fazla düştü. Bu düşüş içeride ve dışarıda talepteki azalmadan sektörün olumsuz etkilendiğini gösterdi. Bu verileri ve F E D'in faiz arttırım hızı hakkında neler söylersiniz?
E, sizin de belirttiğiniz gibi artık e, yavaş yavaş makroekonomik datalar da kötü gelmeye başladı. Yani bu e, açıklanan verilerde tamam hani enflasyon tarafında e, olumlu geliyor bizim için gelen veriler de. E, diğer taraftan ekonomi olumsuz etkilenmeye başladı. Değil mi? Talep azalıyor. E, zaten arz tarafında e, sıkıntılar da yaşıyorduk. E, belki yaşamaya da devam edeceğiz. Ama bir taraftan da e, şimdi Amerika'daki talep azalırken e, baktığınızda ne bileyim Çin'den gelen, gelen verilerde Çin'in işte e, gayri safi milli hasılasının beklenenden çok daha e, iyi geldiğini görüyoruz. Oradaki Covid e, kısıtlamalarının kalktığını görüyoruz. Şimdi Amerika o küçülürken, olumsuz etkilenirken bir taraftan e, sanki Çin'in biraz daha büyüyeceği bir noktaya doğru götürüyor bu faiz oranları maalesef. E, son iki üç senedir Trump döneminden de e, başlamak üzere yaşadığımız büyük sıkıntı neydi? Çin'in e, önlenemeyen yükselişini nasıl durduracağız? İşte biz bunlara gümrük vergisi mi uygulayacağız? Bunlara başka bir şey mi uygulayacağız? Tayvan üzerinden mi gideceğiz? Bir şekilde bizim bunları durdurmamız lazım gibi bir politika vardı. Batı dünyasında hem Avrupa'da hem Amerika'da hem e, İngiltere'de. E, şimdi devamlı böyle e, veriler olumsuz gelmeye başlarsa biraz daha e, Amerikan ekonomisinin ya da Batı ekonomilerinin diyelim negatif etkilendiğini görürsek o biz biraz önce bahsettiğimiz faiz artışlarının tekrar gözden geçirilmesi söz konusu. Şimdi maksimum faizlerde hani tepe noktası olarak nereyi göreceğimiz konusundaki tartışmalarda işte yüzde beş diyen var, yüzde altı diyen var. Şimdi Amerika'da gelmiş enflasyon kabaca yüzde altı buçuklara değil mi? Genel olarak baktığınızda. E zaten biraz daha biz buradan e, faizi artırsak, enflasyon da biraz daha aşağıya gelse bunlar ikisi ortada buluşmuş olacaklar. Yani artık reel getiri negatif olmamış olacak. Yani faiz e, enflasyona eşit ya da daha yüksekse ya da biraz altındaysa çok az bir e, Negatif reel getiri olur ya da pozitif getiri olmuş olur. Dolayısıyla çok daha fazlasına yukarıya gitmelerine gerek yok. E, daha fazla yukarıya giderlerse ekonomiyi incitecekler. E, biraz gecikmeli bir etkisi de var e, bahsettiğimiz gibi. Şimdi yüzde altılara gideceğini zannetmiyorum. Ben en fazla yüzde beş buçuklara gider diye tahmin ediyorum e, Amerika'daki faiz oranları. E, şimdi artık nasıl gidecekler? Muhtemelen yirmi beş yirmi beş artışlarla gidecekler. E, biraz daha e, hızını düşürecekler, vitesi düşür, düşürecekler ki şey olsun, e, bu etkileri biraz önce e, konuştuğumuz gibi gözlemleyelim. Bu etkilerin e, uzun vadeli hani yan etkileri nedir? E, birebir etkilerini biliyoruz zaten insanlarda, hani talebi daralttığınız zaman, insanların cebindeki e, nakdi azalttığınız zaman ya da fonlama maliyetini artırdığınız zaman talebi daraltırsınız bir şekilde. Ama gereğinden fazla mı daralttık, fazla mı açtık? Yani bu bir noktada şey, sıcak suyu, soğuk suyu açarsınız da tam istediğiniz sıcaklığa gelsin diye beklersiniz ya. Bu biraz daha hani geç dengesi ortaya çıkan şey gibi, musluk gibi düşünebilirsiniz. Yani birdenbire açar açmaz hemen sıcaklığı belli olmuyor da biraz gecikmeli olacaktır. Dolayısıyla Amerika'da çok artık sert, çok şahin işte ellilik yetmiş beşlik artışlar beklemiyoruz. yirmi beşlik artışlarla devam ederler diye düşünüyoruz. Bu yirmi beşlik artışlarda da arada e, es geçebilirler, artırmadıkları dönemler olabilir. E, arada e, dediğim gibi çok olumsuz veriler gelirse özellikle ikinci yarıdan itibaren aşağıya çekme e, beklentileri de ortaya çıkabilir.
Hı hı.
İşte orada bir uluslararası konjonktür nasıl olacak ona bakmak lazım. Bir de bu e, Rusya gerilimi de çok önemli. Çünkü e, bunların e, bir kısmı enerji piyasasına da bakıyor biliyorsunuz. Enerji piyasasında e, şimdi Amerika e, bu acil rezervlerini satarak e, Amerikan petrolünü, W T I petrolünü zannedersem işte ta doksanlara falan gelmişti bir ara. doksanlardan yetmişlere kadar çekti. E, seksen ikilerdeyken e, acil rezervlerden satış yapmaya başlamışlardı. E, yaptılar. E, muhtemelen yetmişlerden tekrar yenine konulacak diyordu. İşte konuldu konulmadı, işte onun hakkında değişik haberler geliyor ama bir bakıyorsunuz petrol fiyatları yine seksenlere gelmiş durumda. Ve e, bize gelen veriler de hali hazırda her ne kadar da işte dizelde işlenmiş ürünlerde bir e, arz fazlası olsa da diğer taraftan önümüzdeki dönemde özellikle Çin tarafından mesela günlük e, yaklaşık yedi yüz elli bin, bir milyon e, varillik yeni bir talep ortaya çıkacak. E, işte Rusya cephesinden de bir, bir nokta iki milyonluk bir e, arz e, kesintisi olacak gibi. Dolayısıyla bu yine e, arz tarafındaki sıkıntıları gündeme getirecek. Fiyatlar daha yukarıya çıkacak gibi duruyor.
E, zaten bütün Batı ekonomilerinde, işte e, gelişmekte olan ekonomilerinde şu an önündeki en büyük e, challenge, e, aşmaları gereken nokta, mücadele noktası bu e, enerji fiyatları olacak. Bu enerji fiyatlarında da hani nereye gideceğiz, e, bizi kurtaracak noktalarda duracak mıyız diye. E, şu an mesela seksenlerden seksen beşlerden, işte hangisinden bahsettiğinize göre değişir tabii, işte şeyse e, Brent'se seksen beş seksen altılar, işte W T I ise seksen e, civarları zannedersem seksen, seksen bir, seksen bir civarları olsa gerek. E, dolayısıyla buradan yüz yüz yirmilere tekrar gidecek olursak o e, yumuşayan enflasyonda tekrar sert bir yukarı hareket görürüz. O zaman işte bu çözmesi daha zor bir düğüm haline gelir maalesef.
Peki altın fiyatları için beklentileriniz nasıl?
Altın tarafına baktığınızda normalde altın daha iyi e, performans göstermesini beklerdik. Şu anlamda hani yüzde onluk bir e, enflasyon varsa zannedersem iki sene önce altın bin sekiz yüz dolarlardaydı zaten. Ama tabii bin sekiz yüz dolarlara gelmesinin sebebi de bu enflasyon beklentisi çok ciddi likidite vesaire e, çok aşağılardan gelmişti. Hani daha önce gördüğü en tepe noktalarda işte iki binlere çıktı bir ara, geri geldi. Sadece yüzde on oranında artsın diye bekleseniz, diyelim ki bir senelik enflasyon yüzde on, bin sekiz yüzden bin dokuz yüz seksene gelmesi lazım. Hani çok bakkal hesabıyla yaparsanız. E şimdi bir bakıyoruz bin dokuz yüz altılarda. Hani çok da ciddi bir prim yapmış değil. Bütün bu e, koşulları yan yana koyduğumuzda aslında altının ben iki bin iki bin iki yüz bandında olmasını beklerim açıkçası. Hani hesabını kitabını yaptığınızda. Ama e, en büyük kural arz talep e, piyasadaki. Şu an piyasada birçok insan altın tarafında yukarı yönlü pozisyon almış durumda. Long pozisyonu var. E, şeyden ziyade, e, aşağı yönlü pozisyondan ziyade. E, yeterince pozisyonlanılmış durumda yani altın tarafında. E, dolayısıyla yukarı yönlü bir baskı yok. Ama eğer altın hareket ederse hareketi sert olur diye düşünüyoruz. Yani e, altın işte günde beş dolar, on dolar yavaş yavaş yukarıya tırmanmaz. Durur durur durur. Birdenbire bir gün bir bakmışsınız iki bin iki bin yüz bandına e, birkaç gün içinde gelmiş olur. Aşağı yönlü çok ciddi, çok ciddi bir baskı görmüyoruz. Çünkü piyasada yeterince zaten e, genişleme, geniş para politikasıyla yeterince e, nakit enjekte edilmişti piyasaya. E, işte Fed'dir, İngiltere Merkez Bankası'dır, Avrupa, Avrupa Merkez Bankası'dır. Bunlar piyasadaki likiteyi çekmedikçe, bunun işte yanında Japon Merkez Bankası da var biliyorsunuz. E, çok ciddi e, likite sağlıyor piyasaya. Likite sağlıyor dediğimiz yani bildiğiniz e, para basıp piyasadaki bonoları vesaire alıp piyasaya para veriyor. Daha çok hareket olsun diye.
E, dolayısıyla altının orada e, yönünün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Yani aşağı yönlü çok ciddi baskı olmaz, e, düşüş çok sert olmaz. bin sekiz yüz bin yedi yüz ellilere gider çok çok ama yukarı tarafta e, çok üst limiti yok. Hani e, zaten genel e, portföy teorisinde de mutlaka bulundurursunuz altını yüzde beş on oranında portföylerde, e, müşterilerin portföylerinde. Dolayısıyla e, beklenenin altında performans gösterdi ama e, önümüzdeki aylarda bu yıl e, ilk altı ay bir sene içinde e, zannedersem dediğimiz seviyelere gelecektir diye tahmin ediyoruz. Yani altında biraz daha olumluyuz.
Peki Muhammed Demir, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar, teşekkürler. Stüdyo Londra'yı noktalıyoruz değerli izleyiciler. İyi akşamlar.
Dünyanın en büyük yirmi sekiz borsasının üyesi Phillip Capital sundu.